Kanal S ekibi olarak bugün Samsunlulara sokak hayvanlarını soracağız. Sokak hayvanları için neler yapılmalı? Söz Samsunlularda.
Tehdit olarak görmüyoruz. Ee, onlara herkesin bakması lazım. Aslında onlara, yani insanlardan daha çok değerli bence onlar. O yukarıya atıyorlar, o hayvanlar orada yukarıda çok berbat durumda. Bence onların sahiplenilmesi gerekir.
Bana kardeş, iyi bir denetim yok. Belediye çalışmıyor. Barınağa götürüyor, serbest bırakıyor. Şimdi gece vakti, şimdi gündüz vakti kalabalık olunca e, pek saldırma maldırma durum olmuyor. Akşam olunca, gece olunca insan korkarak gidiyor.
Cuma sabah namazına gidemiyorum ya. Perişan ediyor bizi ya. Ne diyorsun sen? Sürü işinde bir tane olsa adam onu durdurur. Sürü işi geliyorlar ya. Buna bir çare bulunması lazım. Belediye tarafından, hükümet tarafından bir çare bulması lazım da. Böyle bir, bir şey değil yani. Çocuk çocuk hep ısırılıyor.
Önce yerel yönetimlerin bu konuda e, ciddi anlamda işlemler yapması lazım. Hayvanları öldürmek çare değil, kısırlaştırılabilir. E, insanları insan sevgisi aşılamak için daha farklı barınaklar, şehir içine yakın bir yerlerde e, bakım ve işte tedavilerin yapılacağı, herkesin de ilgilenebileceği klinikler olabilir. Belediye yerel yönetimlerden bahsediyorum.
Bence ıslah edilmelerinden yanayım. Toplum olarak da e, tabii ki endişe içinde olan gruplar var. Biz de endişeli olabiliriz. Gecenin bir saatinde buradan geçiyoruz. Burada e, toplu halde gezen hayvanlar var ama ya bunların önlemli, önlemleri alınabilir bence.
Şimdi bak ha şimdi orada köpek bana şey yaptı, burayı saldırdı görmeden. Ya mutlaka bir çözüm bulmaları lazım buna. Bilemiyorum nasıl olur bilmiyorum. Çözüm bulunması lazım. Saldırıyor. Bak şimdi şimdi ha şimdi saldırdı bana. Beş dakika önce. Bilemiyorum. Mutlaka bir çözüm belediye artık çözüm bulması lazım.
Bence mi? Bence sokak hayvanları aynı kendimiz gibi, onlara da bakmak lazım. Benim de şu anda hayvanım var, kedim var evde. Hatta sokak hayvanlarına bile dışarıdan aldığım e, mamanı onlarla da paylaşıyorum. Bence çok tatlılar, <laughs> o kadar söyleyebilirim.
Valla merhametli olsunlar yeter. O kadarını söyleyeyim. Yani insanların merhametiyle ilgili bir şey bu çocuklar. Kimisi gelir tekme atar, kimisi tutar sever, kimisi mamasını koyar. Ben de besliyorum bir kedi. Şunu söyleyeyim. Bir şeyi Allah rızası için yaparsan sen de mutlu olursun. Hayvan da mutlu olur. Onun dışında bir şey gözetirsen inan ne mutlu olabilirsin ne başka bir şey olur.
Sokak hayvanları için e, yerler oluşturulmalı bence kenarları, köşelere. E, bir de o oluşan yerleri pislik gibi kullanılmamalı. Bazı insanlar oraya çöpmüş gibi davranıyor. İns- Hayvanların suları falan hep pisleniyor, onlara dikkat çekiyoruz. Ya saygılı olmalı. Onlar da bir canlı sonuçta, yani sevilip sayılmalı.
Sokak hayvanları sokaklarda çok fazla hayatı tehlikeye arz ediyor. Bunlar belediyeler tarafından toplatılmalı.
Şimdi normalden çok çok fazla.
Valla sokak hayvanların <clears throat> daha çok bizim e, mahallede fazlasıyla var ama ilgileniyoruz onlarla ya. Ama pek de hoş olmuyor. Şöyle söyleyeyim sana mesela e, dükkanların önlerine geliyorlar. İster istemez bir şey verdiğin zaman birikiyorlar. Biriktiği zaman çocukların ilgi alanı olduğu kadar istenmeyenler de oluyor. Bunları terli toplu bir araya toplayıp dışarıdan hem esnaflar olarak yardımcı olup hem belediye olarak yardımcı olarak yardım etmemiz gerekiyor. Bunun daha e, şeysi yok.
Sokak hayvanlarına bakacaksın. Ama köpekleri de salmayacaksın. Bak ben şimdi hayvan seviyorum. Benim var on beş yirmi tane kedim var ama köpekler de, köpek de seviyorum, çok seviyorum. Ama bakıyorsun kap diye kapıyor seni. Onun için diyorum ki yani köpek hayvan bağlı, ağzına tasması olanı sev, yedir, her gün gelecek. Ne olacak? Ben bakıyorum yani Allah için.
Sokak hayvanlarına bakacaksın güzel. Efendime söyleyeyim yardım edeceksin. Elinden geldiği kadar sahip çıkacaksın. Ondan sonra efendime ne söyleyeyim? Aslında daha doğrusu belediyenin sahip çıkması, barınaklar. Söyleyeceğim bundan ibaret.
Yapılmalı ki bak burada işte beraber biz burada sekiz tane kedi bakıyoruz. Onları doyuracağız. Sularını vereceğiz. İşte yerleri orası. Yani güzellikler düşmemiz lazım. Çok üzülüyoruz biz. Çok üzülüyoruz. Buradan geçen köpekleri mi yedirmiyoruz? Her şeyi yapıyoruz. Yapsınlar. Ne var bunda?